İyilik fazlalıkları vermek mi yoksa en güzelini paylaşmak mı? Hiç düşündün mü? Birine iyilik yaparken gerçekten değerli bir şey mi veriyorsun yoksa işine yaramayanı mı? Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle sesleniyor. Size verilse gönlünüzün razı olmayacağı kötü bir malı hayır diye bir başkasına vermeye kalkışmayın. Gerçek paylaşmak eskileri elden çıkarmak değil, sevdiğinden vermektir. Çünkü infak sadece elde kalanı değil, en güzel olanı sunmaktır. Birini sevindirmek istiyorsan kalpten geleni ver. Başkası için düşündüğün şey kendin için de kıymetli olmalı. Çünkü Allah için verilen en değerlisidir. Bugün bir iyilik yaparken kendine şu soruyu sor. Ben bunu alsam mutlu olur muydum? İyiliği gerçekten yaşamak için en güzelini paylaşalım.